Şimdi Türkiye pazarı bir girişimin ortaya çıkması için ve biraz da büyümesi için yeterli büyüklükte bir pazar. Ancak fikriniz neyse, girişiminiz neyse bunu global ölçeğe büyütebilmeniz için çok küçük bir pazar.
Üretimden daha çok satış ve pazarlama ağırlıklı düşünmek ve bunun için vakit ayırıp stratejiler üretmek gerektiğini düşünüyorum.
ITU GATE programına katılmadan önce şunu çok net söyleyebilirim. Aslında bir iş planının nasıl yapılacağını bilmediğimi öğrendim.
Asla yerel düşünmeyin, kendinizi sınırlamayın, daha büyük, daha global düşünmeye çalışın.
ITU Gate'in bana sağladığı en büyük katkı, biz Türkiye'de kendi işimizi ne kadar iyi yapıyor olursak olalım, yurt dışı pazarlarda işlerin nasıl yapıldığı hakkında aslında çok da fazla fikrimiz olamıyor internete rağmen. ITU GATE bize özellikle Amerika pazarını tanımak için büyük katkılar sağladı ve bizi o pazarı Kaf Dağı'nın arkasında olmaktan kurtardı.
Valla çok güzel sunum hazırladığımı düşünüyordum. Meğerse o kadar da güzel hazırlayamıyormuşum.
ITU Gate'le beraber yeni marketlere ürünlerimizi açarken nasıl bir yaklaşım içerisinde olmamız gerektiğini öğrenmiş olduk.
ITU GATE dış dünyaya açılmanız için, büyümeniz için çok iyi bir fırsat, büyük bir kapı.
Global düşünebilmek için ITU GATE. Bu kendi işini Türkiye dışında büyük bir pazara götürmek istiyorsa gene bu girişimcinin yapacağı bir iş, onun başarması gereken bir iş. ITU GATE o girişimcilere doğru yolu gösteriyor. Eğer takip edebilirlerse başarabilirler.
ITU GATE programı ITU ARI Teknokent'te çok önemli bir program. ITU GATE programında firmalarımıza özel eğitimler verdiriyoruz. Bu eğitimler sonrasında seçilecek olan 8 firmamız Amerika'ya giderek orada Chicago'da ve San Francisco'da gene özel eğitimler alacaklar ve bundan sonra orada yatırımcıların karşılarına ve müşterilerin karşısına çıkacaklar. İnşallah onların yurt dışına açılarak Türkiye ekonomisine katkı sağlamalarını beklemekteyiz.